Shrek'i büyük ihtimalle herkes tanıyor. Yeşil bir ten rengi olan, fiziksel olarak alışılmışın dışında görünümlü Shrek, kendi yaşam alanı olan bataklığında çamur banyosu yapmaktan memnun, mutlu bir hayat süren bir canavardır. Çevresindekiler, hatta öz anne ve babası bile onun görüntüsüne, pis kokusuna dayanamaz. Ancak Shrek'in kendine güveni tamdır ve bütün bu olumsuzluklar onun moralini asla bozmaya yetmez. Yaşadığı kasabanın ahalisi onu o denli ürkütücü bulur ki tüm kasaba bu dev canavarın peşinde onu dize getirmenin bir yolunu bulmaya çalışmaktadır. Oysa Shrek yumuşacık bir kalbe sahiptir. Aslında kabul etmeliyiz, dışlanmış biridir. Ama yine de kendi dünyasında barışçıl, sevgi dolu ve çok mutludur. Bir gün Shrek kendi bataklığını kurtarmak için bir yolculuğa çıkar ve bütün yaşamı değişir. Shrek'in hikayesi olduğu gibi kabul görmeyenlerin kendini bulma hikayesine benzeyen bir hikayedir. Masallarda buna benzer çok fazla tanıdık kahraman vardır. Farklı olduğu için kardeşleri tarafından dışlanan ve ayrımcılıkla tek başına kalarak mücadele etmeye çalışan çirkin ördek yavrusu işte bunlardan biridir. Bu hikayeleri, filmleri zevkle izleriz ama gerçek hayatta fiziksel ve mental farklılıkları nedeniyle ayrımcılığa maruz kalmış olanların durumu aslında hiç de çok eğlenceli değildir. Shrek filmine ilham veren Maurice Tillet işte bu gerçek yaşam örneklerinden sadece bir tanesidir. Çocukken meleği andıran yüzünden dolayı melek lakabıyla çağrılan Tillet, on yedi yaşına geldiğinde elleri, kafası, göğsü ve ayakları büyümeye başlayan bir çocuktur. on dokuz yaşında nadiren görülen bir hastalık olan akromegali tanısı alır. Kemik yapısındaki bozulmalardan dolayı fiziksel görünümü çok değişir ve toplumca çok yadırganır bir hale gelir. Oysa Tillet hiç de öyle acınacak biri değildir. Bir kere çok zekidir. Birçok dil bilir. Avukat olmak ister, hukuk eğitimini tamamlar. Ancak kalın sesi ve sıra dışı görünümü nedeniyle asla başarılı bir avukat olamayacağını düşünür.
Önce Fransız donanmasında çalışmaya başlar, sonra da oyunculuğu dener. Bazı Fransız filmlerinde küçük roller alır. Fiziksel görünümü onu zorlamaya devam eder. Hastalık ilerledikçe Tillet'in her zaman meleksi olan o yüzü büyük ölçüde değişir, ayakları, elleri kocaman olur. Kendine yeni bir yol bulmalı ve hastalığıyla yaşamalıdır. bin dokuz yüz otuz altı yılında Paris'teyken Litvanyalı güreşçi Karl Pojello ile tanışır ve tüm hayatı bundan sonra tamamen değişir. Kusur olarak damgalanan özellikleri Tillet'in imzası haline gelir ve çok ünlü bir güreşçi olur. Çıktığı güreş müsabakaları yüzlerce kişi tarafından izlenir. Fransız meleği olarak da tanıtılan Tillet'i görmeye gelenler şaşkındır. Tillet ilk kez kendisi gibi davranabildiği dövüş müsabakalarında gerçek anlamda bir efsaneye dönüşür. Sıra dışı görünümü ilk kez alkış alıyordur. Üstelik çok güçlü ve çok başarılıdır. Minderde bir efsane olsa da özel hayatında yine de yapayalnızdır. Sadece biricik eşi onun yanındadır ve başka kimse Tillet ile beraber anılmak istemez. Ne yazık ki tedavisiz bırakılan akromegali hastalarında olduğu gibi hastalık onun da ömrünün kısalmasına neden olur ve elli bir yaşında kalp ve damar sisteminin artık kocaman bedenini besleyemeyecek, taşıyamayacak hale geldiği dört Eylül bin dokuz yüz elli dörtte Amerika Birleşik Devletleri'nde Chicago'da kalp yetmezliğinden yaşamını yitirir. Akromegali hipofiz bezindeki bir tümörün neden olduğu ve daha sonra kemiklerin, organların anormal oranlarda kalınlaşması ve büyümesiyle bağ dokusunun acayip, e, genişlemesi ve büyümesiyle karakterli bir hastalıktır. Bu hastalığa ilk defa yani bin sekiz yüz seksen altı yılında uçlarda yani ellerde ve ayaklarda büyüme anlamına gelen akromegali ismini Tillet'in bir yurttaşı başka bir Fransız doktor Pierre Marie vermiştir. Hastalığın temelinde hipofiz bezindeki adenomun aşırı miktarda büyüme hormonu salması yatar. Akromegali genellikle otuz ile elli yaş arasında görülür, e, nadiren ileri yaşlarda ortaya çıkar. Çocuklarda büyüme hormonunun aşırı salınmasına jigantizm yani devlik denir ve kontrolsüz bir boy uzamasına neden olur. Akromegalik insanlar uzadıkça kalınlaşan kemikleriyle ortalama bir yetişkinden çok daha büyüktürler. En çok el, ayak ve yüz kemikleri etkilenir. Tahmin edebileceğiniz gibi bu da hastanın görünümünü büyük ölçüde değiştirir.
bir milyonda ortalama kırk ile yetmiş kişide bir görülen akromegali yavaş ilerleyen bir hastalık olduğundan genellikle erken tanısı zordur. Çok belirgin bulguları olmasına karşın araştırmalar hastalığın bazen beş ila on yıl kadar tanısının gecikebileceğini gösteriyor. Eğer el ve ayaklarda kontrolsüz bir büyüme, kaba bir yüz görünümü, yağlı, kalınlaşmış bir deri, küçük deri çıkıntıları, aşırı terleme ve kötü bir vücut kokusu, yorgunluk ve kas güçsüzlüğü, seste kalınlaşma, beklenmedik bir görme bozukluğu, sebebi belirsiz bir baş ağrısı, eklem ağrısı ve eklemlerde hareket kısıtlılığı varsa, dilde büyüme, kalp gibi iç organlarda beklenmeyen anormallikler ve büyümeler varsa, bu belirtilerden birkaçına en azından sahipseniz ya da çevrenizdeki birileri böyle bulgulara sahipse akromegali akla gelmelidir. En doğrusu bir endokrinoloji uzmanına danışmaktır. Yüzük, ayakkabı ve şapka numaralarının zamanla artıyor olması, taktığınız kol saatinizin kolunuzu sıkmaya başlaması, kısa sürede diş protezinizin sıkı gelerek sıklıkla ve çabuk çabuk değiştirilmesi gerekliliği, bunlar uyarıcı bulgulardır. Neyse ki iyi haber, doğru zamanda tanındığında artık akromegalinin dermansız bir hastalık olmadığıdır. Cerrahi yöntem ile hipofizdeki tümörün çıkarılması ve doğru ilaç tedavileri ile hızlı bir şekilde iyileşmek mümkündür. Bazı masallar mutlu biter. Tıpkı farklı görünümden dolayı kardeşleri tarafından dışlanan çirkin ördek yavrusunun bir sabah gölde yüzerken sudaki yansımasının kuğu olduğunu keşfetmesi gibi. Farklılıklar ayrımcılığa ve damgalanmaya maruz kalmamalıdır. Belki de bir canavar değil, sadece akromegalik olan Shrek'in hikayesinde aslında herkesin, hepimizin bir rolü olduğunu, herkesin kendi rolünü oynadığını düşünmeliyiz. Ve yaşamda kendimize doğru bir rol seçmeliyiz.